Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu nedir derseniz beyler, dün Troya V T S V T B WhatsApp gruplarından bir tanesinde karşıma bir dolandırıcı çıktı. Ama bakın kim? T R Suro'nun belki birçok serverında herkesi dolandırmış olan Yekta isimli dolandırıcı. Ben daha öncesinde bu arkadaşla karşılaştım mı? Sanırım karşılaşmadım. Bir kere bir Bratom çaldırma muhabbeti vardı. Onun da videosunu atacaktım ama onu sanırım unuttum. Eski bilgisayardan bakıp onu da atacağım ayrıca. Bir ilan paylaştım. Ben set alacağım dedim. Bu arkadaş da, bu meşhur dolandırıcı arkadaşımız da bana yazdı. Buyurun, ben de e, videoya aldım. Daha doğrusu ekran kaydı aldım. E, numarasının e, son iki hanesini gösterdim sadece. Siz de oradan dikkat edebilirsiniz. Ben ilk arkadaşlara attım. Bu numarayı tanıyor musunuz diye bir iki kişiye atmıştım. Onlar tanımıyoruz falan dediler. Ondan sonra ne yaptım? Nemrut sunucusunun WhatsApp grupları var. Orada e, grubun açıklamalarında dolandırıcı, meşhur dolandırıcıların numaraları yazıyor. Yani bir on tane falan neredeyse var. Oradan bir baktım. Bu meşhur bizim dolandırıcı Yekta isimli arkadaşmış.
Buddy left your channel.
Yani T R Suro'nun neredeyse doksan kebinden beri var ama adam hala şey oluyor, hala bir şey de olmadı. Bu adama hiçbir şey olmuyor mu yani, bu bilemeyeceğim. Şimdi geçiyoruz hemen. Çok burayı uzattım, kusura bakmayın. Hemen başlıyoruz. Ben bir tane, bir iki tane arıyordum. sekiz tane varmış ve fiyatı da çok uygundan veriyor. Normalde dört yüz T L ama iki yüz elli dedi, hatta ikiye düşürdüm. Aleykümselam, ben de piyasasını bilmiyorum falan dedim. S T R muhabbeti beyler. Gördüğünüz gibi Nemrut'ta oynuyor musun? Nemrut'ta zerk kasmıştım. Onunla takaslayacaktım ama Nemrut'ta da zerkleri varmış ya da onda yalan söylüyor. iki yüz olur mu set başına dedim. Tabii ki de yani biz de Kayseri değiliz ama neyse. E, iki yüz okey tabii, dolandırıcı olduğundan dolayı tabii olur dedi. Ondan sonra e, bir de gold satıyorum dedi. Gold herkes yetmişten satıyor ama orada dolandırıcı olduğunu anladım. Ama gene de devam olsun devam olsun diye tam akşam döneriz muhabbeti yaptım gördüğünüz gibi. otuz dört B kalmış, bak bu da yalan mı bilemeyeceğim ya da tokatladığı goldların mı acaba, gerçekten satacak mıydı da bence satmayacaktı. Neyse devam ediyoruz. Burada dedim ki kardeşim senin nickin ne, guildin ne? Belki beni tanıyan yoktur, şeydir, e, çok ticaret yapan bir insan değilim ama bizim guildimizde oynayan kan uykusu Gökçen abi var. Herkes bilir Troya'da oynayan belli başlı bilindik bir insan. O da çok ticaret yapmaz ama ticaretlerde aracı olan, herkesin tanıdığı, dostu düşmanı çok olan bir abimiz var. Bunu tanıyor musun diyorum. Diyor ki direkt tanımıyorum diyor. Zaten burada belli, adam nickini de söylemiyor. Hani belli başlı bir serverda oynayan bir insan değil. Hani solo player'ım kafasında ama yani yıl olmuş iki bin yirmi beş, ben solo oyuncunun çok oynayacağını sanmıyorum. Diyorum kimi tanıyorsun arıcılık için, kimseyi tanımıyorum diyor. Yani grup yöneticisi bile arıcılık e, muhabbetinde de büyük ihtimalle şöyle yapacaktı. Örnek vereyim, benim adım nickim oyunda mister Warlock sıfır yedi ya. O mister Warlock L, L'leri I şeklinde yapıp e, bir anda aracıyı tokatlayacaktı. Ya da aracının fake nickini, aracının sahte nickini açıp gelecekti. Ki onun gibi birçok dolandırılan arkadaşımız var. E, kim tanıyorsun dedim işte, e, kimseyi tanımıyor. Nasıl yapalım dedim. Nasıl istersen öyle yapalım dedi. Tamam dedim. Sen kaç gibi bilgisayardasın? Birazdan dedi. Setlerin resmini sordum beyler. Ben Troya V T S V T B grubunda bakıyorum yani. WhatsApp'ımda bildirimleri biraz gizli ama e, beni de bilen biliyordur yani. Abi ben bu job seti gördüm. Bakın.
Başlatıyorum. Bunu başkası paylaştı. Yani bir de Thief set şu an e, serverda Hunter'lar önde olduğu için Hunter set yok abi piyasada. Yani herkes Hunter set arıyor. Adam Thief set satıyor. Ben bu seti gördüm diyorum içinden. Ya Allah Allah dedim. Bak bakıyorum. Video kaydını yukarı aşağı alıyorum gene. Geçeceğim birazdan P C başına falan dedim. Bak. Burada adamı kaydediyorum beyler. Dur şurada numarası gözükmedi değil mi? Gözükmedi. Burada adamı kaydettim. Adamın normalde nicki mesela benim WhatsApp'ta Yasin yazıyor. Beni tanımayan insanlar direkt Yasin diye görüyor. WhatsApp'ta bir grupta falan paylaştığında. Bunu da Y koymuş da yakında değiştirir. Ha bu arada beyler bu arkadaş nasıl WhatsApp gruplarına giriyor diye sorarsanız bu arkadaş gruplardan atılıyor ama davet linkleri gidiyor. Ondan dolayı bu arkadaşlar sonradan gruplara dahil olabiliyor. Ya WhatsApp'ta öyle bir sınırsız ban gibi bir muhabbet yok herhalde gruplarda. Devam edelim dostlar. Ha dur bir dakika, bir yeri kaçırdım ya. Kusura bakmayın. Heh. Ben dedim ya bak ben bu adamın hiç I B A N'ını almadım. Adını soyadını hiçbir şeyini bilmiyorum bak. Ortak grubumuz burada gözüküyor. Ya dedim bu adamın adı sonu soyadı bir şey yok mu acaba dedim. Bu adam bariz bir şekilde kaç yıldır bu kadar insanı nasıl dolandırıyor? Tamam, dolandırılan insanlar da bir yönden haklı. İnanıyorlar, gönderiyorlar ve sonrasında devam da etmiyorlar. Niye? yüz T L, iki yüz T L, bin T L gönderiyorlar. Ondan sonra adam dolandırıyor. Herkes takip etmiyor. Avukatlık paraları olmuş kaç para? Ondan dolayı avukata mı gitsin, şey mi yapsın? İnsanlar şey yapıyor. Ne diyeyim, uğraşmak istemiyor. Ya da ifadeye gidecek. Polis karakoluna mı gitmek gerekiyor artık çok bilmiyorum ama ifadeye gidecek. İfadede git diyecek abi ben oyunda dolandırıldım mı diyecek yani. Ondan dolayı yapmak istemiyor ama sen yapmazsan, ben yapmazsam, kimse bu adamı şikayet etmezse bu adam yıllarca bunu yapar ya. Bu adamı haram zıkkım olsun, yaşamasın bu adam ya. Evet şuradan I B A N'ı geldi. E, T R bilmem ne işte sonrasını blurladım dostlar zaten. Stal açarsın muhabbeti var. Setleri çarlardan topluyorum ayağı yapıyor. Başında Yekta, ortasında da soyadı falan devam ediyor böyle beyler. Burada da benim acil işim çıkmıştı. Yok bunu sonradan çektim herhalde. Benim acil işim çıktı. Bu I B A N'ı attıktan sonra dışarıya çıkmıştım. Sonra bak hala yukarı, yukarıya aldım gene kayıtlar işte. E, bana çarları hazırlattım falan muhabbeti yapıyor. Ya sağ ekranda da açtım, ters baktım kusura bakmayın. Almayacaksan bir daha bekletme falan muhabbeti yapıyor da oysa ki ayarlamadı yani bence. sekiz tane set var diyor. Bana başkasının ilanının resmini atıyor. Düşün. Kanka geleceğim. E kanka telefonu sessiz alıyorum. Boşa gelmek istemiyorum kanka diyor. Biraz ilerleteyim. Ne diyor bu ya? Stal dolduracağım bir daha falan diyor. Ayak yapıyor. Stalla ne alakası var anasını satayım ya. Sen job satıyorsun yani. Envanterden ver işte. Bilmiyor mu yıllarca oyunu oynuyorsun. Envanterden çiftlik takmasan da verebilirsin yani. Devam edelim. Stalı dolduracağım bir daha diyor. Bekliyorum dedim ben.
Anlamadığım bir şekilde zaten videoyu ha diyorum ki e, Tif muhabbeti demiştim. O muhabbeti herhalde gösterdim, tam bilmiyorum. Diyorum ki gönderdiğin tiflerdi yani dedim. Gönderdiğin tif set diyorum. Bana diğerlerini de gönder diyorum. O videoyu zaten fantezi, fantezi çektik falan dedi. Orasını anlamadım. Ondan sonra aynen aynen dedim, geçtim. Bir de devamında da bir şey soracağım. Seni gerçekten kimse dava etmedi mi? Bunları yazıyorum, sonra engelliyorum adamı. Sonra gider resmin falan alır. Milleti dolandırmaya çalışır diye engelledim adamı. Başkasının setini paylaşıyorsun dedim burada da. Devam ediyorum. Zaten buna cevap yazmadı, engellemiştim dostlar. Geliyorum. Bak bu nedir derseniz. Şimdi buradaki numaraları da gizledim. Çünkü ben bu seti bu Yekta paylaşmadan önce gruplarda görmüştüm. Bu başkasının seti beyler. Anladınız mı? Başkası ilan paylaşıyor. Ben kardeşim bu itemleri satıyorum diyor. Ama bu dolandırıcı alıyor onu, ben satıyorum diye paylaşıyor. Gruplara atmıyor. V T B yazanlara, yani ben arıyorum diyenlere bu resmi atıyor. Bu videoyu falan atıyor yani. Bunu bence sadece Troya'da yapmıyor. Bence tüm serverlarda yapıyor. Harput'ta yapıyor, Millet'te yapıyor. Kinidos'ta yapabilir mi? Belki orada da yapabilir. Nemrut'ta da yapıyordur. Çünkü adamın oyuna girmesine gerek yok ki abi. Direkt sadece gruplara girse bile yetiyor. Ondan sonra devamında ne oluyor? Sağ olsun Beko Reis var. Troya WhatsApp V T B, V T B gruplarından bir tanesinin ya da birçok tanesinin mi tam bilmiyorum. Grup yöneticisi. Ona yazmıştım ben WhatsApp'tan. Yekta'ya bak, ses etmeden grupta bir de diyor. Üste gördüğünüz gibi Y K dolandırıcı kişisini çıkartıyor. Diğer arkadaşlar da sağ olsun e, grupta bir de dolandırmaya çalışıyor abi, utanmadan yazmışlar. E, link kaydı. Link kayıtlı olduğundan dolayı beyler girebiliyor. Vallahi çok ilginç. Video böyleydi beyler. Umarım dolandırılmazsınız. Aracılıklarınız da Discord zaten yasak ülkemizde biliyorsunuz ama farklı türlerde giriş yapılabiliyor bildiğim kadarıyla. Ama giriş yapsanız bile beyler Discord'dan zaten kesinlikle alışveriş yapmayın. V T B belki yazabilirsiniz ama adamı mutlaka WhatsApp'a çağırın. Ama WhatsApp'ta da WhatsApp grupları üzerinden ya da guildlerin belli başlı hani ranktaki çarlar olabilir ya da tanıdığınız, güvendiğiniz, meşhur olan bir insanlara. Mesela örnek vereyim, ee, neydi? Only Pembe var buraya da. Kan Uykusu Gökçen abi var. Birçok onun gibi insanlar var. Grup yöneticileri var. Ve her gruba girmenizi de önermiyorum. Belli başlı gruplara girin çünkü bu dolandırıcılar bilemeyeceğim. Belli başlı insanlarla arıcılık yapın. Ki arıcılık yaparken de az önce dediğim gibi örnek vereyim, siz e, arıcıya güveniyorsunuz. Adama örnek vereyim, set satacaksınız. Setinizi veriyorsunuz adama. Ondan sonra şöyle gelelim. Ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz beyler? Bir anda İşlemden vazgeçiyor adam. Ben kardeşim yok almayacağım falan filan diyor böyle bir anda. Sen aracıya işlemleri teslim etmişsin. Ondan sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Aracıya bir anda tamam, sen aracıya diyorsun ki tamam kardeşim bu adam alışverişten vazgeçti diyorsun. Exchange atıyorsun. Takas atıyorsun. Ama meğersem aracıyı yanlışlıkla şey yapmış. E, fake nick'e vermiş. Hani mister Warlock sıfır yedi, I'lar, alt tireler, O'lar, sıfır, O'lar sıfır falan oluyor. Bu şekilde patlıyor yani aracılık muhabbetleri de fake'ini yapıyor. Genelde şöyle yapabilirsiniz. yüz on cap serverlarda gene sıfırlara dikkat edin ve sesli komut almadan e, T S'dir şeydir. Sesli komut almadan e, sadece yazılı olarak aa benim kanka takas gönderdim. Hani cheat config yapıyoruz ya, ona diyoruz. Sensin değil mi? Bak aracı kardeşim bizim mesela Guild'de öyledir.
Gökçen abiye ben item alıyorum mesela. Brato şey veriyor, power staff veriyor. Gökçen abi alıyorum. Gökçen sonra verirken Gökçen abi sensin değil mi diyorum. O da aynen Yasin benim diyor. Ondan sonra veriyor. İşlemlerinizi böyle yapın beyler. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanal aşağılarda yıllardır yıllık kanal, yani ömrümün on yılını neredeyse bu kanala vermiş bulunuyorum. Bir önceki kanalımız zaten kapanmıştı, biliyorsunuzdur belki. Beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.